Don Diego. Ne oldu?
Kahrolası Barbarossa kardeşler. Kardeşim Pedro'yu öldürdüler. Tam o Hızır'ı kıstırmıştım. Geri çekilmek zorunda kaldık.
Peki ya Firaz? O nerede?
Kardeşimi öldürdüler dedim. Cicel'i elimden aldılar. İntikamımı alamadan geri çekilmek zorunda kaldım. Sen gelmişsin bana en yakın adamından bahsediyorsun.
Onu yakaladılarsa konuştururlar. Gemileri patlattığımı, seni kurtardığımı, işbirliği yaptığımızı her şeyi öğrenirler.
Öğrenirlerse öğrensinler. Neden kurtardın beni? He? Seninle beraber onlara karşı savaşayım diye değil mi? İşte şimdi beraber savaşabiliriz.
Oruç hemen üstümüze yürüyecektir. Artık birlik olsak ne olur? Senin de az adamın kaldı. Vakit kazanmak lazımdı ama artık çok geç.
Benim az adamım da kalsa, hiçbir tane adamım bile kalmasa, ben yolunu bulur, askerlerimi çoğaltırım. Don Diego benim adım. Hiç kimse ve hiçbir şey beni zayıflatamaz. Kardeşimin intikamını alıp Cicel'i geri kazanacağım. O Barbaroslara dair ne varsa bu topraklardan kazıyacağım.